Hepinize merhaba arkadaşlar. Odur şöyle ayarlarız. Işığımı yok böyle. Çok iyi olmadı. Kameranın yanında böyle bir şey olsa olur da. Bunu söndüreyim bakayım. Klavyeyi zor görüyorum da neyse bunu kullanırız. Hallederiz sonra. Bugün Minecraft çift kişi nasıl oynanır bunu göstereceğim. Öncelikle Minecraft'a giriyorsunuz. Sonra şuraya basmanıza gerek yok. Direkt play butonuna tıklıyorsunuz. <laughs> Fazla açtık. Siz bana bakmayın. 3 kere tıklamayın. Bir kez tıklayın. Bak şu kadar tıkladım mı yeter. Yoksa olmaz. Oh, parmağım kilitledi. Siz de rahatlıyor musunuz parmağınız kilitleyince? Minecraft'ın açılması bekleniyor. Öncelikle çok oyunculuğa giriyorsunuz. Öncelikle buradan yapabilirsiniz. Bugün sadece Mineplex'i göstereceğim. Buradan sunucu ekliyorsunuz. Herhalde şöyleydi. Mineplex.net. Görmüş olduğunuz gibi sunucu adresi kısmına bunu yazıyoruz. Bakalım. Şu an bakalım şey yapıyor. Mineplex.com şöyleyse. Bunu silelim arkadaşlar. Mineplex.com öyleyse. Mineplex X bizim Türkçemizde yok ama genelde bazı bilgisayarlarda var. Mineplex neydi? .com adresine giriyoruz. .com. Görmüş olduğunuz gibi hemen mineplex.com geldi. İsterseniz bir bakalım oyunumuza hemen. Yok gelmedi. Babam çağırıyor. Baba gelir misin? Oyunda bir hata geldi. Gelir misin be?
Gelsene bir. Burada ne diyor baba? Burada ne diyor? Username
Kullanıcı adı içeren
Hı, kullanıcı adı içeren
geçersiz karakterler diyor. Şu ışığı biraz açsana. Şimdi ver ben buna. Tonunu açalım biraz.
Olur.
Tonun niye çok kısa?
Sen kameranın arkasına geçme de senin kayıt olmanı istemiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Ver lan kumandanı ver. Annem seçti onu. Bro yani mavi. Hı, evet video. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Açılmadı ama gene de bu kadar. Hadi bay bay bay.